Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben.
Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç. Bir süredir video atmıyordum. Bazı sıkıntılarımız vardı. Yavaş yavaş çözüyoruz. Çözeceğiz inşallah. Bu arada ben ne yapıyordum? Oyun oynamaya devam ediyordum. Gameplay videoları atıyordum vesaire vesaire. Her neyse dedim bir video çekeyim. Baktım bir mail gelmiş bana, reklam maili. Game Pass ilk bir ay beş küsür lira. P C Game Pass sonra yüz elli dokuz lira. Şimdi videolarımı izleyen, beni takip eden arkadaşlar sürekli öneriyordu. Abi Game Pass al, boşa para verme. Oyun indirimi videosu falan atmıştım birkaç tane. Ee, ondan sonra bir bakacağım, deneyeceğim diyordum. Baktım böyle de bir reklam gelmiş. beş lira iki kuruş. beş lira kaç kuruş bir şey. Hah, beş lira doksan kuruş karşılığında katılabiliyoruz ilk ay. Sonra aboneliğini devam ettirmek istersen yüz elli dokuz T L üzerinden otomatik olarak devam ediyor. İlk defa P C Game Pass alacağım. Nasıl alınıyor hiç bilmiyorum. Hem siz de görmüş olursunuz. Almak isteyip aklında soru işareti olanlar umarım bu videoyla gider. Kardeş, şimdi hemen katılalım ya buradan. Bakalım bir ne diyor. Düşük bir aylık ücret karşılığında Starfield, Forza Motorsport oyunlarını ve yüzlerce diğer bilgisayar oyununu oynayın. Yeni oyunları çıktığı gün oynayan ilk oyunculardan olun ve hiçbir oyunu kaçırmayın. Halo ve Forza Horizon gibi sevilen Xbox Game Studios serilerinin veya Doom, Elder Scrolls ve Fallout gibi Bethesda Softworks oyunlarının derinliklerine dalın. Vesaire vesaire. Star Wars, Mass Effect, Battlefield. Şimdi burada benim cezbeden bir diğer nokta E A Play üyelerine özel onlarca seriye erişin diyor ya. Ben araba yarışı seviyorum. E, Need for Speed'i de ayrı seviyorum yani. Bu beni etkileyen di-, diğer bir koşul oldu. Onları da oynamak istiyorum. Bir bakalım. Bir ödeme yöntemi ekleyelim. Bu arada adımları böyle tek tek hatırlat, anlatsam mı bilmiyorum ki. Bir yandan görüyorsunuz. Ben buraya kaydedeceğim. Burayı gizlerim. Bu adımları da almak isteyenler takip ederek alır kardeş. seksen beş. Lan bunu da hep söyleyip duruyorum. Neyse. <laughs> seksen beş seksen beş. Hmm. Ee, bunu da girelim. Kaydet. C C V nedir? C C V'ye girmemişiz. Bunu da girelim. Adres satırı mı? Neyse adres de girelim hadi. Adres satırı diyor. Ne alaka buna? Neyse. Direkt il ilçe yazıp geçeceğim ya. Şehir falan da soruyor. Allah belanı vermesin. Lan ne alakası var şimdi bunun ya? Fatura mı göndereceksin lan Allahsız? Şehir de girelim. Şehir diyor. Altına da il demiş. İsteğe bağlı demiş. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Kaydet. Evet. Hayır teşekkürler. Oğlum doğru sitede miyiz lan? Bugünden itibaren her ay K D V dahil yüz, yüz elli dokuz lira diyor. Yani ilk, ilk ay beş lira doksan kuruş değil mi? Ne diyor oğlum? beş doksan T L karşılığında katılın diyor. Tamam. Katıl diyelim. Abone ol diyeceğim. Bakayım bir telefona kod geliyor. beş doksan yalan olmasın lan. Sırf biz üye olalım diye. Oltaya mı geldik? Katıldığın için teşekkürler Bonzquieu. Xbox uygulamasını indirin. Xbox yok mu bende?
Yok herhalde. Neyse. Bir yandan bankaya bakıyorum. Acaba hemen para çekti mi? Game Pass edinin diyor. <laughs> Şaka mısın lan sen? Edindik yolu. Ha tamam. Bilgisayarda oynayın. Bilgisayarda Cloud Gaming ve konsolda yürük. Tamam, aktif. Ee, ondan sonra şimdi banka hesabımı kontrol ediyorum. Herhangi bir şey. Aa, provizyondaki işlemler. Microsoft Store yüz elli dokuz lira çekmiş mesela. Hani beş lira doksan kuruştu. Farklı bir şey mi yapmamız lazımdı? Ben neyi kaçırdım? Allah belanızı vermesin. Google'layacağım. İndirimde Xbox Game Pass yüz elli dokuz liraya düştü. İlk ay beş lira doksan kuruş oldu. Yo, hiç de olmamış. Aboneliğimi yönet. Hani beş lira doksan kuruş diyor. Yani buradan bizim bir şey mi yapmamız lazımdı? Ben neyi kaçırdım? Ya bir geri gel ya. Kapat şunu ya. Biz neyin derdindeyiz? Bu neyin derdinde? Reddet. Lan hani beş doksandı? Arkadaşlar ben beceremedim. yüz elli dokuz T L'de girdiğine göre. <laughs> Ee, neyse. Oyunlara bakalım. Hiç olmazsa size oyunları göstereyim. Bu arada basit de bir şeymiş lan. Ben de chat'te bir şey yapacağız sandım da. Neyse, sıçayım böyle gezegene ya. Vallahi diyecek bir şeyim yok. Fallout serisi var. Football Manager varmış. Bu iyi bak. Forza Horizon beş, Forza Horizon dört, Valorant eklemişler. Neden bilmiyorum. Fallout, Fallout serisi iyi. Ben hiçbirini oynamadım. Bakarız buna. Şimdi Football Manager iki bin yirmi dört iyi. Forza Horizon beş, dört bence gayet iyi. Forza Horizon beş özellikle benim oynamak istediğim bir oyun. Burada bildiğimiz popüler oyunlardan ne var başka? Mesela şimdi şu Forza nerede? Forza bir tıklayalım. Paket diyor. Ha, direkt yükleyebiliyoruz ha. Yükle diyelim. Yükle abi. Biz bir yandan oyunlara, tüm bilgisayar oyunları mı desek? dört yüz altmış dört tane oyun var. Seven Days to Die. Geç abi. A Way Out. Bak bu oyunu da çok merak ediyordum. E A Play'de bakın bu da. Onun dışında bildiğimiz hangi oyunlar var? Assassin's Creed var bak, Ubisoft. Bu da güzel. Geçen bu Epic Store'da indirimdeydi. Ben almayı unuttum sepete ekleyip. İyi ki de almamışım. Burada oynarız. Ha, bir ay içinde bunların ne kadarını oynayabilirsin? Çoğunu oynayamazsın. Ama bunu ben herhalde bir üç ay dört ay kullanırım. İş durumuma göre, bilgisayar başında olma durumuma göre. Geçelim. Origins, Odyssey, Valhalla, Valhalla, Battlefield üç var, dört var, bir var, iki bin kırk iki var. Hardline, Battlefield beş. Güzel. Battlefield serisi var. Ondan sonra bildiğimiz hangi oyunlar var? Şu bende var, almıştım. Cities Skylines ve Cities Skylines iki de var. Bunlar da iyi. Crysis serisi. Bunları oynayıp bitirdim. Videolarını da attım. Belki izleyen olmuştur. Gayet iyi. Şimdi aslında burada güzel oyunlar vardır elbette. Benim bilmediğim, sizin bildiğiniz. Ben popüler internette gördüğüm oyunlar var mı diye bakıyorum şu an. Diablo dört P C, o da herhalde iyi bir oyun. FIFA iki bin yirmi üç güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. F bir iki bin yirmi iki, F bir iki bin yirmi üç, F bir Manager iki bin yirmi üç güzel. Far Cry altı, Far Cry beş. Bunların ikisi bende yüklü zaten. FIFA iki bin yirmi iki. Ondan sonra Football Manager iki bin yirmi dört hem konsolu Forza Motorsport, bu da iyi. Forza Horizon söyledik zaten. Onun dışında Goat Simulator ne? Hiçbir fikrim yok. Halo. Halo bir iki üç dört var. Halo Wars. Bu nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. İlk defa gördüm bu arada. Bayağı da var lan bu. Spartan Strike falan. Kaç tane oyunu var bunun? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki tane oyunu var. Onun dışında It Takes Two. Şunu da merak ediyorum. Bu da varmış. Başka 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 Lego Star Wars. Madden N F L iki bin yirmi üç. Bu nasıl bilmiyorum ama merak etmiyor da değilim. Buna da bir bakacağım. Eğer bu bahsettiğim iki üç ay içerisinde vakit bulup oynayabilirsem. Onun dışında Mike, Ma, ah, benim, benim oyunlar burada arkadaşlar. Need for Speed Deluxe Edition, Need for Speed Heat, Need for Speed Hot Pursuit. Bu remastered mı? Aynen öyle. Ha, benim oyunlar Payback, Rivals, Most Wanted iki. Benim oyunlar abi. Şunu da ben indireyim. <clears throat> Ne diyor lan bu? Neyse, üyeliğimi ezbere hatırlamıyorum şimdi. Birazdan girerim. Biz bakmaya devam edelim. N F S serisi var. Abi bunları ne zaman oynayacaksın? Dediğim gibi iki ay üç ay oynarım. Üyeliği iptal etmem. Ee, Payday üç var. Benim duyduğum bildiğim güzel oyunlar arasında. Onun dışında, onun dışında Rise of the Tomb Raider. Bunu da merak ediyorum. Tomb Raider paketi varmış. SimCity nasıl? Hiçbir fikrim yok. Oynamadım. SnowRunner. Buna da bakacağım. Buna da merak ediyorum. Star Wars serisi var. Ee, Jedi Fallen Order bende var mıydı ya? Şu ikisi var. Be yok. Battlefront iki var. Squadrons var. Aynen Fallen Order var. Ee, herhalde son oyun burada yok ama son oyun bende var. Steam hesabımda bir arkadaşım hediye etmişti. Super Mega Baseball dört. Mesela bunu da merak ediyorum. Spor oyunlarını da seviyorum ben. Bir kol alacağım. Skyrim var. Bunu da çok oynayan var. Elder Scrolls. Bunlar da varmış. Sims iki üç dört geç abi. The Walking Dead var. Final sezonu. Rainbow, Rainbow Six Siege'yi geç. Train Simülatörü dört. Bu neymiş lan? Merak ettim. Bu da simülatör oyun. Watch Dogs iki bende var zaten. Ondan sonra F World War Z Aftermath. Nasıl bilmiyorum. Yakuza. Bunu da bir, benim arkadaşım önerdi oyna diye de hiç bakmadım. Bunlara da bakarım. Bu kadar mıydı? He. İyi, iyi, iyi. Bence kötü değil. yüz kırk iki gigabaytmış lan. Bunu indirmese miydim ya? <laughs> Benim bilgisayarda ne kadar yer var? Gerçi beş yüz gigabayt varmış. Şimdi tekrar şuradan bir kısa hızlıca geçeyim, uzamasın. Ee, Watch Dogs iki var. Ondan sonra çoğuna zaten siz durdurup durdurup bakarsınız merak ettiklerinize. Popüler oyunlardan Watch Dogs iki var. Star Wars Battlefront iki, Battlefront Ultimate Edition, Squadrons, Jedi Fallen Order var. Ee, SimCity var. Baseball iki ve Baseball üç var. Resident Evil iki var. Resident Evil üç var. Bak buna yeni dikkat ettim. Bunu da merak ediyorum. Quake bir iki üç dört var. Nasıl bir oyun bilmiyorum ama merak edip sevenler için dört tane var serisi. Ondan sonra hemen hızlı hızlı tekrar bakalım. Ninja Gaiden var. Neye benziyor bilmiyorum. Benim dediğim gibi Beni cezbeden oyunlar. Şu Unbound'u ben satın almıştım zaten ee, indirimden. Ama Rivals, Payback, Most Wanted, Hot Pursuit Remastered ki bunu çok severim. Heat ve Need for Speed Deluxe Edition. Bu üç oyun var. Aa, Mount and Blade iki var. Bannerlord. Bunu da çok oynuyor yayıncılar falan. Minecraft. Ondan sonracığıma Grid Legends. Ne bilmiyorum. Şunları oynayacağım ya, indireceğim. Yarış oyunlarını seviyorum. Bakacağım. Bakacağım kardeş. Gear Wars beş var. Gear of Gears of War. Bu ne? Ultimate Edition for Windows on. beşinci yıl oyunu sürümü var. Forza Horizon dört, Forza Horizon beş, Forza Motorsport var. Bence bu üçü de gayet güzel. Ee, benim şöyle de bir planım var. FIFA ve P E S serisinde Şampiyonlar Ligi alma. Öyle bir seri oynayıp çekmek istiyorum. Hani FIFA iki bin yirmi ikide Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört falan filan. Football Manager iki bin yirmi dört var. Bakın bunun da hayranı, seveni çok. Fallout var. Bu Fallout serisi bir, iki, üç, dört kaç tane lan? Bunun da bir serisini oynamak güzel olur. Far Cry beş ve Far Cry altı var. Seveni çok. Ben bu Far Cry beşi indirdim. Bir, bir saat, bir buçuk saat oynadım. Beceremedim biraz. Geri sildim bu arada. Tekrar döneceğim ona. F bir iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç var. F bir Manager iki bin yirmi üç var hastasına. E A Sport FIFA iki bin yirmi üç var. Dom var. Atlet var. Külot var. Diş ne? Dishonored, Death of the Outsider, Definitive Edition ve ikisi var. Dead Space iki ve üç var. Daha doğrusu Dead Space, Dead Space iki bin sekiz, Dead Space iki, Dead Space üç böyle bir seri var. Crysis bir iki üç var ki şiddetle tavsiye ederim. Cricket iki bin yirmi iki, ondan sonra Cities Skylines ve Cities Skylines iki var. Şu oyunları bilmiyorum, o yüzden geçiyorum. Abi bunu niye atladın diyenler varsa yorumlara atsın. Ve tabii ki de Battle, Battlefield bir, iki, üç, dört, bir var, üç var, dört var. Hardline Ultimate sürümü var. beş var ikinci yıl sürümü ve iki bin kırk iki var. Bu seriyi de oynamak istiyorum. Ve tabii merakla oynamayı beklediğim Assassin's Creed var. Onun da üç oyunu var. Assassin's Creed Odyssey, Origins ve Valhalla. Bu da iyidir yani. Bu üçünü oynasanız gayet keyifli. Ark Survivor Extended, Ark Ultimate Survivor Edition. Bu oyunlar da herhalde seviliyor. Bunlar da var. Age of Empires Definitive Edition, Age of Empires iki Definitive Edition, üç Definitive Edition, dört Anniversary Edition var. Seven Days to Die ve A Way Out. Bence gayet güzel. Anthem de varmış. Bu ne bilmiyorum. Buna da bakalım. E A Play iyidir abi. Onun yaptığı oyunlar iyidir. Ben severim. Bugünkü boşluğumuz, boş yapma serüvenimiz de burada bitti. Merak edenlerin umarım merakını gidermişimdir. yüz elli dokuz liraya şu an Game Pass'te bunlar var. Tüm bilgisayar oyunları dediğimizde dört yüz altmış dört tane, ay ayağım uyuştu, oyunumuz var. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Umarım canlı yayınlara devam edebilirim. Orada yine görüşürüz. Öneriler şunlar bunlar. Kendinize dikkat edin.